Maalesef e, doğru şap hastalığı oldukça ekonomik kayıplara neden olan, viral olan ve çok hızlı bir şekilde sürüye, ahırın içerisinde bulaşabilen bir hastalıktır. Şap hastalığı ağız içerisinde, e, meme bölgesinde veya da tüysüz bölgelerde daha fazla yaralar şeklinde ortaya çıkar. Yaptığı ateşten dolayı durgunluk, mutsuzluk ve enfeksiyondan dolayı hayvanın yeme gücünü kısıtlamaktadır. Bu da süt veriminde süt kayıplarımıza, et veriminde de et kaybımıza sebep olmaktadır. Aylarca çalışıp büyüttüğünüz hayvanlarınızın on gün içerisinde eriyip bir ekonomik kayıp kazanç oluşturamadığınızı görürsünüz. Ve şap hastalığında oluşan kayıpların yerine koyulması çok zordur. Ağırlıklı sığırlarda ve koyunlarda görülmektedir. Geviş getiren gruplarda yani. E, inekler, e, danalar, besi danaları, koyunlar, özellikle gebelerde yavru atımına kadar gider e, yüksek ateşten dolayı. E, yani sadece et kaybınız değil, yavru kayıplarınız, gebelik kayıplarınız ve buna benzer bir sürü zarar yaşamaktadır. Ama sadece geviş getiren gruplarda görürsünüz hastalığı.